Evet canlar, hastalara reçete yazan tek şalgamcı olarak Mersin Yenişehir Fuar alanındayız. Herkesi buraya bekliyoruz. Turşularımızı tanıtıyoruz. Gel kameraman. Çağlası, kornişonu, lahanası, kara lahanası, havucu, karnabaharı, patlıcan turşusu, peynir dolgulu jelaponu, erik sevenler, Mersinliler, hamileler size sesleniyorum. Kırmızı havucu, acuru, pancarı, domatesi, peynir dolgulu jelaponu, acı, zehir gibi. Yeşil fasulyesi, bamya sevenlere, Mersinliler sizlere getirdik. Bamya, brokoli, sarımsak ve daha neler neler. Herkesi bekliyoruz baba. Hastalara reçete yazan tek şalgamcıyız. Çek. Geç kalma Mersin. Herkesi bekliyoruz.